Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir duyuru videosu çekmiştim. O duyuru videosunda minişlerime bir ev alacağımı ve ev açılımını sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Yani o tür video çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Geldi arkadaşlar evim. Ama ben bunları böyle açıp da kutusundan çıkartıp yaptım. Çünkü kutusu acayip büyüktü böyle arkadaşlar. Açarken zorlanırım dedim. Ben de bu şekilde fazla açmadan denedim arkadaşlar yapmayı da. Hadi açalım arkadaşlar. Çünkü daha içindeki o şeyleri daha çıkartmadım. Bakın kutusu var. Evin sahipleri var iki tane. Çok tatlılar. Hadi açalım. Nasıl çıkartalım? Bantlarını açalım önce. Bantları var arkadaşlar. En nefret ettiğim şey böyle bantlamaları doğrusu. Oyuncaklarda bantlardan nefret ederim. Çok kötü. Şuradaki bantları da açalım. En gıcık olduğum şeyler, yemin ediyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gıcığıma gittiler doğrusu. Şöyle açtık arkadaşlar. Şuradakileri açmamız gerekiyor. Biraz zorlanacağım burada sanırım arkadaşlar. Böyle iple bağlı bir şeyleri yok sanırım. Ama arkadaşlar eşyalar çok küçük. Minişler nasıl sığacak bilmiyorum. Neyse. Bunlar da sığmaz doğrusu. Evet, onlar da sığmaz. Neyse. Hadi açalım. Devam. Arkadaşlar acayip zor açılıyorlar gerçekten. Şuradan başlayalım açmaya. Sakin sakin. Çok ses çıktı. Hiç bu kadarını tahmin etmemiştim. Şu küçük parçacıklarını bir ayırdım önce arkadaşlar, buralarını açmak kolay olsun diye. Ve şimdi gerçekten çok kolaylaştı. Çünkü şurada ucu çıktı ve ucunu açacağım. Evet, çok güzel açıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Sakin sakin. Sakin yavrum, sakin. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, şu küçük parçadan, büyük parçadan pardon, çıkartmaya çalıştım. Çöplerini az sonra atacağım. Tırırım. Bu niye? Ha tamam, bu varmış. Bunu da çıkarttık arkadaşlar paketini. Kış kış. Hiç durdurmadan çekeceğim arkadaşlar. Şöyle çok tatlı minik bir masası çıktı ve minik sandalyeleri. Bunlara ancak bebek minişler sığabilir arkadaşlar.
Bazı kişiler aynı bunun açılımını yapmışlardı arkadaşlar. Ben de şimdi yapıyorum. Gerçekten kopya değil ama arkadaşlar. O televizyonu yerinden çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu muhtemelen şu şekilde yapıştırırım. Evet. Yapıştırabilirim arkadaşlar. Oo, harika bir şey var arkadaşlar şu an. Bunları açılıyor ama bu niye açılmadı? Hı, bu da açıldı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu şekilde çok tatlı kapakları açılıp kapanıyor. Radyoları var. Şurada ne var onu anlayamadım. Ha arkadaşlar anladım, tamam. Televizyonumuzu nereye koyduk? Burada. Arkadaşlar bu televizyonu şöyle üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar ve kumandaya bastığınızda buradan televizyonunuzu ayarlıyor. Şimdi anladım. Öyle bir şey. Şöyle bir dizelim kenara arkadaşlar şunları. Çok mu çok tatlı lamba çıktı. Evin sahipleri var burada arkadaşlar. Doğrusu masalara bunlar da sığmaz. Koymuşlar öyle arkadaşlar ama kullanılabileceklerini hiç zannetmiyorum. Şu şekilde evin sahipleri çıktı. Ama bu ev onlara da küçük arkadaşlar gerçekten. Oo, şahane arkadaşlar. Bakın minişler için şahane bir oyuncak at var burada. Burada ne var? Ay bu ne? Ay, tövbe bismillah. Bu ne kardeşim? Bu nereye koyuluyor? Buraya mı? Hakikaten bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Burada bir aynalı masa var arkadaşlar. Bir de şurada şöyle bir şey var. Ama anlayamadım bunların ne olduğunu. Bunu nereye koyacağım? Bilmiyorum. Burada da minişlerin sığabileceği küçük bir yatak var arkadaşlar. Bunlar bu kadar arkadaşlar. Şöyle kenara çekelim. Sırada koskocaman bir evimiz var arkadaşlar. Bakın şahane bir ev var gerçekten burada. Bunu açacağız şimdi. Gene bantı var arkadaşlar. Ben bu bantlarını sökeyim, bir eve açayım. Ondan sonra geleyim. Hiç durdurmadan çekeceğim dedim ama zorlanacağımı düşünüyorum. Çok zorlanacağım sanırım. Videoyu durdurayım. Bunu çözeyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zorlandım açarken ama sonunda açtım. Bakın. Gerçekten şahane katlanabilir bir ev arkadaşlar. Ama ben bunu videolarda bu şekilde kullanacağım ve çok ses çıkartıyor nedense arkadaşlar. Hadi evimize bir bakalım nasılmış. Şuradan zili çaldık arkadaşlar zili. Ama kapıda bir bant var.
İçine kadar bantlamışlar arkadaşlar. Ben bunları görmemiştim. Her neyse. Yeni fark ettim. Evet, zili çaldık ve kapıyı açıyoruz. Buradan minişlerimize giriyor. Daha sonra arkadaşlar burada bir balkonu var. Burada camları var kenarlarında. Burada da ayrıyeten camları var. Şu tarafına gelirsek arkadaşlar, bu tarafında çok tatlı kapıları açılabilen, bant olduğunu zannetmiyorum. Niye böyle? Bakın bant yok. Biraz zor açılıyor. Oh çok şükür. Bir de şuradan açıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya birazcık sertleşmiş. Yalama yapmak gerekiyor. Camları var, çok tatlı. Evet arkadaşlar, evimiz böyle. Diğer videolarda evimizi daha iyi tanıtımını görebilirsiniz. Burada da eşyaları var. Bu eşyalarını dizip de çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar ve sizlerle olacağım. Her neyse arkadaşlar, evimizin açılımını yaptık. Bir dahaki videolarda, yani miniş videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Hoşçakalın.